Ya hani şu yukarıda varmış ya, tabloya çık. Tabloya çık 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 çık. Mesela şu ikisinden bahsediyor olabilir. Yani mesela şu birinci yapma ya da ikinci yapma demiş olabilir.
Evet, mantıklı. Benim anlayamadığım şeyi anlayan Azra arkadaşımızı alkışlıyoruz. Siz de ekran başınızdan alkışlayın lütfen.
Sağ olun arkadaşlar.
Evet.
Bulduğum isimler bunlar. Sen daha güzel isimler bulabilir. Vay bu arada ben Serhat. Vay vay vay.
Ananı atladın. Anan yazıyor. Anan. Anan.
Aman mı? Her kim yazdıysa tebrik ediyoruz.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Bekle.
Sana resmen sarkı.
Evet. Evet. Bu anan ismini öneren arkadaşımıza bu kupaları veriyoruz. Tebrikler. Biz devam edelim kaldığımız yerden. Birisi de yok sağ ol yazmış. Ha katılımınız için teşekkürler mesajına herhalde şu başları. Oylarınız için teşekkürler. Evet, sanırım bu kadar. Başka atladığımız bir şey var mı? Veri eğilimleri neymiş? Verilerinizdeki eğilimleri görün. Sonuçları zaman içinde izleyin. Falan filan falan filan falan filan. Yükselt dediğine göre aynen.
Ona gerek.
Zaten VIP özellik gibi bir şey. Bireysel yanıtlar. Evet. Bu oy veren son kişi Esrarengiz Kasaba'nın diğer yüzüne oy vermiş. Ondan sonra yine öyle. Sonra Gravity Falls kızı. Mist, sonra bunlar var ve yok sağ ol yazmış. Sonra Esrarengiz Kasaba'nın diğer yüzü. Yine. Unlucky Girl. Unlucky Girl. Esrarengiz Kız.
Bitirişi ben yapabilir miyim?
Ha?
Bitirişi ben yapabilir miyim?
Okey, yaparsın. Ananza, anan. Dur da. Bak ikisini aynı kişi yazmış. Ananza ile ananı.
Çok şaşırdım.
Evet, Gravity Falls kızı. Gravity Falls kızı. Gravity Falls kızı. Gravity Falls kızı. Esrarengiz Kasaba'nın diğer yüzü. Pelin Baban Gaming. Sence bunu Emre Baban Gaming mi yazmıştır, Ata Baban Gaming mi? Abone olmayı unutmayınız lütfen.
Bilmiyorum. İşte yazmış olabilir.
Aynen. Esrarengiz Kasaba'nın diğer yüzü.
Bayan Dedektif Kız. Harika İngilizce. Gravity Falls kızı Ananza, Pelin Baban Gaming veya Pelin Pines. İki yapma bence, bir ya da. Evet. Ve 19 tane yanıt gelmiş. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. 19 kişi yanıtlamış. Burada ben de bunları yanıtlayan Azra arkadaşımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkürler. Bekleyin.
Tüm oy verenlere ve öneri sunanlara bize yol gösterdikleri için teşekkürler.
Evet, sonuç olarak biz az önce kararlaştırdık Azra'yla. Yani dur bekle, şimdi kararlaştıralım yani. Evet. Lan niye durmuyor bu? Tamam. Şimdi Azra'yla az önce konuştuk. Lan şurada geri dönüşüm kutusu çıkmış garibim. Her neyse. Biz şöyle bir şey düşünüyoruz. Mrs. Pines ismini bir çizgiyle veya by sözcüğüyle B'ye işte Gravity Falls veya Esrarengiz Kasaba'yı getirerek mesela şöyle bir şey. Mrs. Pines by, pardon, Gravity Falls by Mrs. Pines veya Mrs. Pines çizgi Gravity Falls gibi bir şey düşünüyoruz. Evet. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Azra?
Tekrar önerileriniz için teşekkürler.
Evet. Hepinize katılımınız için teşekkürler. O 19 kişiye çok teşekkür ederiz.
Katılmayanlar da sağ olsun yani.
Canın sağ olsun.
Hepinize sevgiler.
Hayırlı günler.
Saygılar.
Sevgiler. <laughs> Kısacası yok işte. Bay bay.
Bay bay.
Up in the morning, up in the evening, taking down talks that the birds come out to eat. Oh, to eat. Up on the mountain, down in the king's den, pushing these flocks in the heat of the afternoon.